Sen iç. İç, sen iç.
Nasıl keyif aldı gördün mü?
İç. <laughs> Vuracağını zannettim.
Nasıl içiyorum?
İğrenç içti, batırdı, her yeri batırdı. Damla hep...
Çok güzel.
Gel eğil buraya. Öp lan elimi. Böyle bir şey beklemesinler. Sadece etrafa bakın işte yani. Biz de hep bakıyoruz etrafa.
Ama bütün modum kaçtı ya.
Hayır, yerine gelsin modun. Modun yerine gelsin. Modun yerine.
Güler misin? <laughs> Hayır be.
Yap yap.
Eyvahlar olsun, alamayacağım yarım saat onu buradan. Ha dün bir kızım bir şey almış bana DM'den. Ne meraklısınız kahvaltı kültürümüzden uzaklaşmaya. Oralarda neler yiyorsunuz?
Ölürüm Türkiye'nin kahvaltısına demek istiyorum. Yediğimiz...
Çıktık en tepeye.
Şu an en tepedeyiz. Başımız göğe erdi. Bok vardı. Bok vardı çıktık. Sakın hareket etme. Mesela şu an darlandın mı? Sıcak mı geldi?
Oo, çok darlandım da.
Oo, darlanmana gerek yok da.
Uy de.
Hemen buradan dön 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 dön. Şu şekilde açıyoruz.
Evet.
Bu Damla'nın darlanmasını götürüyor.
Uy, yağmur yağıyor da.
Uy, hemen o zaman dön. Dön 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 dön. Bu şekilde yağmura karşı korunaklı bir hale.
Sen?
Ormana dalayırız. O dağ bizim mi?
Ne? <laughs> Duydun mu?
Yaşar. Efendim? O dağ bizim mi?
<laughs> Sen?
Bizim yani. Nasıl uzadı? 2 metre. Nasıl tadı Damla? Uy de uy.
Uy.
Uy. Oh!
Can'a ekmek iste dedik ama.
Niyazi!